Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Transfer dönemindeki haberleri hızlı hızlı sizlerle ulaştırmaya devam ediyorum. Sizlerden bir isteğim var. Like atıp abone olarak bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe'nin hocası Montella ile ilgili videomuzu yüklemiştik. Şimdi geldik Ryan Kent'e. Ryan Kent biliyorsunuz Fenerbahçe açıkladı, imzalar attı. Bu süreci sizlerle paylaşamamıştım ancak Ryan Kent'in alacağı yıllık maaşı ve Ryan Kent'in durumunu sizlerle konuşmak istedim arkadaşlar. 26 yaşında Glasgow Rangers'tan gelen bir oyuncu, Liverpool'dan bonservisle 7,5 milyon euro bonservisle Glasgow Rangers'a gelmişti. Rangers'tan yine Premier Lig'e 7,5-8 milyon euro teklif gelmelerine rağmen geçen sezon vermemişlerdi. Ancak bu sezon Fenerbahçe araya girdi ve bedelsiz bir şekilde transfer etti. Ücretsiz bir şekilde, bonservissiz bir şekilde transfer etti arkadaşlar Ryan Kent'i. Ryan Kent kimdir peki? Ne kadar ücret alacak Fenerbahçe'de? 26 yaşındaki oyuncu, İngiltereli oyuncu, inanılmaz skora katkı veren bir oyuncu. Sağ ve sol kanatta oynayabiliyor. Asıl mevkisi kanatlar, ancak 10 numara bölgesinde de görev alabiliyor. Asıl yaptığı iş asist arkadaşlar. İnanılmaz bir asist yapan oyuncu. Yani çok az görebileceğimiz asist sayılarına ulaşabilen bir kanat oyuncusu. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin gol yükünü çok fazla arttıracaktır. Ancak Fenerbahçe'nin de bu asistlere karşılık verecek forvet hattını oluşturması gerekiyor. Batshuayi ile olacak iş değil. Valencia biliyorsunuz ayrılacak. Batshuayi ile olacak bir iş değil arkadaşlar. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin gol yükünü alacak bir forvet transfer etmesi durumunda Ryan Kent onu gol kralı mutlaka yapacaktır. Çünkü bu sezon 10 asist, bir önceki sezon 19 asist, bir önceki sezon 14 asist. Bunların yanında tabii ki 4 gol, 10 gol, 8 gol gibi golleri de var. Yani her sezon mutlaka 20 golün üzerine etki etmiş bir oyuncu ve çoğunluğu da asisti oluşturuyor arkadaşlar. Bu kadar asist yapan bir kanat oyuncusu çok nadir bulunur. Çok fazla hızlı adam eksiltebilen bir oyuncu. Çalım yeteneği çok iyi gerçekten. Oyun görüşü çok güzel, verdiği pasları 10 numara, dribling yeteneği var. Hızlı bir şekilde rakibinin sağından atıp solundan geçebilir. Duvar pasıyla çok hızlı adam eksiltebilen bir oyuncu. Pozisyon almasını seven bir oyuncu. Biraz boyu kısa ancak yine de bu hızına engel bir durum değil. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin kanat yükünü çok fazla alacaktır Ryan Kent. Ben başarılı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Glasgow Rangers'tan böyle bir oyuncu getiriyorsunuz. 11 milyon euro piyasa değeri var. Bir yıl önce 7,5-8 milyon euro bonservislere kabul edilmemiş. O kadar değerli bir oyuncu, 10 milyon euronun altına verilmek istemeyen bir oyuncuyu bir yıl sonra bedava getiriyorsunuz. Sessiz bir şekilde yürütülen bir operasyon. Fenerbahçe yönetimini bu konuda tebrik ediyorum. Güzel bir transfer yaptılar. Kanatta ben Galatasaray taraftarıyım ve Galatasaray'da görmek isterdim Ryan Kent'i. Rashica mı Ryan Kent mi? Rashica tabii ki biraz daha ağır basıyor ama Rashica olmayacaksa Ryan Kent'i de isterdim takımımda ben. O yüzden güzel bir transfer olduğunu söyleyebilirim. Peki Fenerbahçe'de Ryan Kent ne kadar maaş alacak? 2 milyon eurodan 3+1 yıllık sözleşme imzaladı biliyorsunuz. 3+1 olarak sabit ücret 2 milyon euro para alacak arkadaşlar. Aynı zamanda şampiyonluk bonusları Dahil olacak buna. Ama net garanti aldığı ücretin 2 milyon euro olacağını söyleyebiliriz. Ryan Kent gibi bir oyuncu da ancak 2 milyon eurolara gelirdi. Kötü bir ücret değil, iyi bir ücret de değil, uygun da değil, pahalı da değil. Piyasasında bir ücret olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe Ryan Kent alarak mantıklı bir iş yaptı. Transfere hızlı girdi. İlk oyuncuyu aldı. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Daha fazla bilgi ve video için beni takip etmeyi unutmayın.